Merhaba arkadaşlar, bu sefer böyle bir tane oyun oynuyoruz. Kanalıma abone olup bir de like atmayı unutmayın. Baksanıza böyle bir tane oyun buldum. Çince. Çince oyun ben ne diyeceğim. Nereden başlıyorsun bunu? Tamam diyeceğim. Ben burada karakterimin ismi vardı. Ben bu oyuna böyle geliyorum. Herkes gülüyor amına koyayım ya. Ha başladık. Chapter, Chapter iki mi lan bu Chapter iki? Çölde kayıp bir yerdeyiz galiba.
اي اي وش جابك هنا يا ولد؟ روح روح عند الفوانيس، روح عند الفوانيس.
Hangisi? Burada bizim bu arabamız var herhalde. Burada arabamız çok soru düşmüş. Burada kamp yapmıştık ama şimdi yıkmış lazım. Gidelim. Ne dolu. Ben bir adam bir izlemiştim. Onu almayalım. Ne alırsak niye alıyoruz anlamıyorum. Kanki geliyor mu peşimden? Gelin peşimden. Hadi gelelim. Oğlum ne oluyor lan? Onlar da böyle, biz de baksak ikimiz. Nereye düştük? Onların yerine geldik. Kanki. Bir şey var mı? Yok, burada yok. Şuraya bir kır. Ben kıramıyorum. Burası neden bu kadar sıkı ya? Kanki. Açamıyor.
Kanki bir durur musun? Açayım şunu ya. Tamam açayım. Açtım. Açılmıyor mu lan? Neden açılmıyor oğlum? Tornavida mı bulacağım? Ne bulacağım? Aç. Bu ne? Ee, falan filan bir şeyler yazıyor. Boş şeyler ya. Bundan nasıl çıkıyorsun lan? Kanki. Şakalama da var. Oğlum açamıyoruz kanki ya. Bırak. Bir de Arapça şeyler yazıyor.
Sen ölmedin mi? Biz az önce gördük seni.
Kince de iyi değilim abi. Kanki ne yapmamızı bekliyor?
Neyse sana hediyelerim var. Takdir belgesi alırsan bilgisayar alacağım. Peki alamazsan? O zaman da tablet alırım.
Kasa kodunu bul. Kanki ne yapıyorsun? Kasa kodunu bul diyor. Bakın. Aha. Aa kanka ne buldun? Kanka! Kanka! Kanka kanka! Kanka ne buldum kanka? Kanka gel kanka. Gidelim kanka. Burası ne yapıyorsun lan? Open diyelim. Burası ne mi karıştı lan? Ne olmuş oğlum buraya?
Abi bu burada, bu cin burada, cin burada. Benim gitmem lazım ya. Oğlum bu geliyor. Geliyor kanka. Bak sana kanka demeye başladım bak. Buradan geri mi çık çıkacaksın? Dur kanka. Burada bir şey yok. Gitti mi? Sarı ışık bulacağım. Sarı ışık mı vuracağım? Işık nerede lan? Benim geldiğim yer neredeyim ben? Diyebilirim yani. Buradan, buradan mı kaçacağım? Habibi diye. Açalım şuraları. Aç. Ananı sikeyim, yakalandım.
Adam gitti mi abi? Yok, gitmemiş. Ama adam nerede ya? Nerede ya? Evet. Çok boş bir oyundu. Komikti. Senin ana